Hoş geldiniz. Şimdi hep bu kendi videolarımızı çekiyoruz böyle.
Hoş bulduk.
Yani bu çok özel bir hastalık değil belki. Yine de bütün arkadaşlarınızın böyle sizde bunu olduğunu bilmesini istemiyoruz. Çünkü birazcık idrar yollarıyla alakalı şeylerde, hatta biraz cinsellikle ilgili sorular falan da sorduğumuz için bunu biraz özel tutmayı seviyoruz. Şimdi size kronik sistit tanısıyla bir sistoskopi yaptık ve bizim bu mesanede lökoplaki dediğimiz alanlardan yaptık.
Evet.
Tabii aradan çok vakit geçmedi. Daha henüz yeni ama herkes şunu da soruyor. Ameliyat sonrası nasıl olacak? Çok iyi, çok ağrılı, çok sızılı mı vesaire diye. Ve sizde de sondayı aldığımız ilk gün idrar yapamadınız. Tekrar sonda koyduk.
Evet, idrar yapamadım. <chuckles> Biraz stres oldum.
Evet, bunun da bir stresini yaşadınız.
<chuckles>
Şimdi sonrasını, öncesini önce konuşursak, sizdeki sistit olayları ne zaman başlamıştı? Kaç yaşından beri bunları yaşıyorsunuz?
Yani 25-26 ama 30'lu yaşlarda böyle hani daha çok senede bir iki çok rahatsız etmiyordu. Hani şey olarak antibiyotik alıyordum, geçiyordu.
Hı hı.
Ama son bu 4 yıldır falan hani sürekli var.
Evet.
Ve şey hani belli dönemlerde örneğin yazın rahatlıyorsunuz ama uzun süredir havuz, yani havuza giremiyorum.
Evet. Hayatımdan çıktı diyorsunuz.
Havuz çıktı. Yani denizden sonra mutlaka bir enfeksiyon geçiriyorum.
Vay, evet.
Önce bir ürolojiye gidiyorum. Ondan sonra tekrar şeye gidiyorum, kadın hastalıklarına gidiyorum. Sonra bir daha dönüyorum, antibiyotik kullanıyorum, mantar oluyorum.
Evet.
Bu son yıl bu rutini artık hani bir daha <chuckles> acayip çok sık yaşadım.
Kaç kez son yılda yaşamışsınızdır?
Yani şöyle söyleyeyim, son Eylül ayından bu yana, yani tatil süreci bittikten bu yana her ay bir antibiyotik kullandım ve her ay neredeyse kültür yaptırdım ve şey yaptırdım.
Hı hı. Evet.
Antibiyotiği alıyorum. 3-4 gün gayet hani şey antibiyotik süresince iyi oluyorsunuz. Sonra bir hafta daha iyi oluyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra hafif hafif enfeksiyon geri gelmeye başlıyor.
Evet.
Ha, bu böyle yatıran kadar çok değil ama hani rahatsız eden bir durum.
Evet. Oluyor. Evet, gerçekten yani bu şimdi her sistit olan kadında bu işlemi yapmıyoruz. Sizde de hatta sizde bir süre böyle bir karar aşamasında beklediğimiz oldu değil mi?
Evet. Evet.
Yani hemen yapmadık. Ondan sonra ama sizin mesaneyi de buradan bakayım bulabilecek miyim? Yani gerçekten bir yerden sonra eğer yılda 3 kere geçen sistit olmaya başlamışsa bu işi çok fazla uzatmanın da bir manası yok diyorum. Ben bir an önce yapılmasında.
Hani ne oluyor? Antibiyotik kullanmak mesele değil. Ama antibiyotikten sonra diğer tarafta bir de başka bir enfeksiyon başlıyor. Bu sefer mantar oluyorsunuz.
Evet.
Bu bir rutin halinde devam ediyor sürekli mantar, antibiyotik.
Mantıklı. Evet. Evet. Cinsellikle alakası var mı?
Çok var. Çünkü hemen sonrasında başlıyor. Yani hani bu yüzden de hep kadın doğuma gittim.
Doğuma gidiyor değil mi? Hı hı.
Hep oraya gittim. Yani hani sürekli oradan kültür aldırdım.
Evet.
Ve hani beni uyarıyorlardı biraz daha fazla ürolojiye gitsen daha bir iyi olur acaba falan diye.
Değil mi?
Ama şey orada da hep şey çıkıyor. Kültürde bir şeyler çıkıyor.
Hayatınızda kaç kutu antibiyotik kullanmışsınızdır?
Yani bu işle ilgili.
Bu işle ilgili yani son sene, son 6 aydır 6-7 kutu kullandım ama bu işle ilgili herhalde bir 50 falan olmuştur, geçmiştir belki de yani.
Daha öncesinden de değil mi? Yani evet, yani bu gerçekten
Hani hamileyken bile düşük tehlikesi yaşadım ve sürekli hep idrar yolu enfeksiyonuyla birlikte gitti yani hani o süreçler.
evet. Şimdi tabii tam sonuçları şimdi konuşamayacağız sizinle. Sadece ilk şeyi konuşacağız. İnşallah ileride bu rahatlamış halinizi de konuşuruz.
Vallahi evet.
Genelde yani ben %80 oranında bir olumlu cevap olduğunu görüyorum hastalarımda.
<chuckles>
Ama sizinki olumlu cevap vereceklerden bir tanesi. Kimde olumlu olmuyor? Yani bir süre sonra bu enfeksiyon mesanenin diğer bölümlerine sıçrıyor. Yani ilk giriş bölgesi trigon embriyolojik olarak farklı bir doku.
Hı hı.
Oradaki enfeksiyon çok zor iyileşiyor, iyileşemiyor. Diğer mesane duvarları daha dayanıklı. Ama trigondaki doku değişimi oluştuğu zaman artık o bir düzelmiyor. Ama antibiyotik bakteriyi temizliyor, yeniden oraya bakteri kolay tutuluyor. Ve bir süre sonra tamamen hiç enfeksiyon artık olmasa bile kültürler temiz, tahliller temiz ama oradaki doku değişimi idrarın yakması yüzünden, çünkü oradaki artık farklı bir doku, dış doku gibi, deri dokusu, vajen dokusu gibi idrar oraya değdikçe trigon alanına bir irritasyon, adını konamadığı, yani bazı insan ağrı kesici bile kullanmıyor.
Evet, işte o. Olay o yani.
Çok kötü bir ağrı değil ama devamlı bir irritasyon.
Sürekli olması zaten rahatsız ediyor.
O aşamaya gelmişti değil mi sizde de?
Sürekli oluyordu. Çok hani böyle şey olduğunda, fazlalaştığında hemen gidiyordum, antibiyotiğe başlıyordum yani hani.
Tahliller negatif gelme aşaması da oldu mu sizde? Tahlillerde bir şey değil mi?
Hep negatif geliyordu zaten.
Evet.
<chuckles> Yani son süreçte ben hani şöyle söyleyeyim.
Evet yani
En son 3-4 yıl önce idrar tahlillerim ve kültürlerimde hani şey üreme oldu.
üreme oldu.
Onun dışında hiç olmadı.
İşte şimdi oradaki doku değişimi öyle bir hale geliyor ki çok az bir bakteri olsun ya da olmasın devamlı idrar kendi vücudunu yakar hale, bir ülser gibi, mide ülseri gibi. Biz şimdi o dokuları fulgurasyon dediğimiz yöntemle temizliyoruz ve üzerine yeni mesane dokusu kaplanıyor. Bu mesane dokusu çevre dokularla, çevre mesane dokusuyla aynı. O yüzden eski trigon dokusu gibi geri dönüşümsüz bir şey olmuyor. Orada enfeksiyona daha dirençli oluyor ve enfeksiyona çoğunlukla yakalanmıyorlar.
Hı hı. Temizlenmiş oluyor diş gibi.
Enfeksiyona yakalansanız senede bir ya da iki kere yakalansa bile hasta hemen tedavi oluyor ve kalıcı hale gelmiyor bir daha. %20 hastada fayda görmüyoruz. Niye görmüyoruz? Onlar artık bence çok ilerlemiş ve interstisyel sistit fazına geçmiş.
Hı.
Yani olay sadece trigonda değil, tüm mesane duvarlarında. O yüzden biraz da fazla gecikmek iyi değil. Çok fazla baktınız insanlar antibiyotikten kurtulamıyor. Devamlı enfeksiyon oluyor. Bunu yapmak lazım. Ameliyat sonrası, ameliyat sırasında sizin idrar kanalı, bizim aletler işte diyelim ki şu kalem genişliğinde.
Hı hı.
İdrar kanalları çoğunlukla kadınların bu genişliktedir. Ama sizinki girerken biraz inceydi. O yüzden onu özel dilatatör çubuklarımız var. Onlarla dilate edip öyle girdik. Dedim size de ameliyattan sonra demiştim idrar yapamayabilirsiniz diye. Yapamadınız. Oradaki duygu nasıl bir şey yapamamak?
Başta anlamadım. Yani çünkü ağrı, o yanma kalmadı. Başta ağrımadım. Sonra hatta sizi aradım. Bu normal mi diye. Ben bir 3-4 saat daha beklerdim yani.
Evet. Evet.
İlk kötü oldum yani. Açıkçası eyvah dedim, bu nasıl olacak? Böyle sanki kalıcı bir şeymiş gibi geldi. Ama o sondayı geri taktırdığımın ertesi günü daha ben hissettim orada hani bir sondanın bir hareketlenmesini.
Evet.
O şey yaptı, beni rahatlattı.
Evet, sondanın o dokuları gevşetiyor sonda.
O dokunun gevşediğini yani, ama ilk an korktum çok.
Ödem genişliyor. Evet.
Yani hatta böyle bir kulakları falan çınladı, bir şey oldu.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani insan korkuyor, idrar yapamadı, hiç mi yapamayacağım, bir şey mi tamamen yaralandı mı ameliyatta filan.
Ama siz de çok rahatlattınız. Yani orada hani çok normal dedikten sonra çok o açıdan bir kaygı duymadık yani, hani düzelecek dedik.
Evet. Yani ben bu işte artık acemilik dönemini geçtim. Yani geçen sene 80'den fazlası yurt dışına olmak üzere işte 160 kişi civarında bir insana bunu yaptım.
Yani.
Ve bunlardan 5 tanesi sizle beraber 5 oldu. 5 tanesi idrar yapamadı.
Ama o bile kötü değil.
2 gün sonra evet.
Ben hani şimdi baktığımda, bugünden baktığımda hani o bile kötü değil yani çok fazla.
Hatta bazen o ilk günlerin sondayla olması, yani siz toplam 3 gün sondalı kalmış oldunuz.
Evet.
Orada belki doku iyileşmesi biraz daha hızlı bile olabiliyor. Böyle bir faydası olabiliyor.
İşte o sonda çıktıktan sonra mesela ben hani idrar yaparken yanma hissetmeye başladım. Sonda varken bir acı ağrı hissetmiyordum yani hani.
Bir şey yapmadınız. İşte onu ilk günden hissedecektiniz.
<chuckles>
Şimdi şunu hep soruluyor. Ameliyat sonrası ne kadar sıkıntı çekeceğim? Ne olacak? Nasıl bir şey yaşayacağım? Ne yaşanıyor? Bize söyler misiniz?
Şimdi ameliyat sonrası benim beklediğimden çok daha az bir yanma ve ağrı yaşadım. Ben hani uyandığımda böyle sezaryene benzer bir yanmayı hayal ediyordum.
Evet.
Onları hiç yaşamadım zaten hastanede. Gayet konforlu geçti hastane süreci.
Evet.
Evde de tek sıkıntı işte bu 4-5 saat sonra tuvalete gittiğimde idrar yapamamak oldu. Zaten ona da hızlı müdahale ettik aslında yani hani.
Evet.
Siz de rahatlattınız, çok teşekkür ediyorum. Böyle gidin hani şey yapın hemen.
Sağ olsun.
Ondan sonrası biraz psikolojikti.
Sonda takın dedik. Peki şu anda idrarı yaparken şimdi nasıl sıkıntılar var? Veya idrar yapmazken şu anda mesela.
Şimdi yani şöyle bir yara vardır orada da acıyordur ama sadece idrar yaparken acıyor. O da bilmiyorum biraz hani mesela son 2 gündür daha iyi mesela şey olarak.
Evet. Yani onun farklı bir yara olduğunu hissediyor mu insan?
Ha evet, onu biliyorum ben hani enfeksiyon yarası değil bu diye hissediyorum yani hani o değil.
Her zaman hissettiğiniz o yara değil, bu farklı bir yara olduğunu hissediyorsunuz.
Evet, evet. Zaten hani hemen şey antibiyotikten sonra bir bekledim. Bir hafta geçtikten sonra acaba dedim yanmam geri mi gelecek?
Evet.
Öyle bir yanma değil bu. Hani daha çok tahriş olmuş bir yer bir gün iyileşecek gibi bir şey.
Evet. Aynen. <laughs> Evet.
Hani öyle onu hissediyorsunuz. Diğerinde ateş oluyor, işte ne bileyim bacaklarda böyle bir şey oluyor. Hani tüylerin ürpermesi oluyor. Diğer yanmada farklı hissediyorsunuz. Bu daha farklı bir yanma.
Evet. O işte asidin dokuyu yakması daha farklı bir şey, daha kronik.
Evet yani ve sürüyor mesela işte her sabah kalktığımda gündüz 2'ye kadar falan su içip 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 normale dönmeyi bekliyordum.
Evet.
Yani hani hiç antibiyotik almasam da böyle geçiyordu günler. <chuckles>
Velhasıl şimdi size mesaneyi daha hızlı iyileşsin diye işte bir tedavi, onları yazdım belki, vereceğim şimdi onları.
Konuştuk daha yazmadınız.
Ondan sonra işte idrar yolu enfeksiyonu olması diye cranberry vardır. Cranberry şimdi D-mannoz dediğimiz bir şeyle birleştirildi. Vitamin C eklendi. Böyle bir kompleks bir şey vereceğim.
Hı hı.
Bir de idrarın asitliğini azaltıcı. Bunlar bitkisel tedaviler. Antibiyotiği mümkün olduğunca kullanmamak, gerekirse çok az kullanmak şeklinde yapacağız. Bu şekilde bir takip süreci genelde 3 hafta sonra daha bir rahatlanıyor. 3 ay sonra daha bir rahatlanıyor. Mesela bir hastam 3 ay sonra diyor ki yani 3 ay bir gün geçti rahatladım gibi.
<chuckles>
Ama mesela bir sene sonra anca tam kendime güvenir hale geldim diyenler de var. Cinsel ilişki açısından da işte en azından bir 2 ay yasaklıyoruz. Sonra da eğer çok rahat hissediyorsan başlamak şeklinde. Onu da işte böyle pazar günleri sabah olsun da bütün gün su içip tuvalete gitmeye fırsat olsun, oradaki tahrişi engelleyelim gibi. Böyle bir, yani şu an için işimizin yarısı bitti. Yarısı böyle takiplerle devam edeceğiz.
Yani bugüne kadar iyileşti. Umarım ki de hani sonlandırmışızdır artık o enfeksiyon sürecini. Evet.
Yani şu anda tam bilemesek de ama içinden bir his bunu söylüyor değil mi?
Yani his bana da öyle diyor. Hani his böyle söylüyor.
Böyle evet.
Çünkü hani o rutinden çıkmışım gibi hissediyorum yani hani.
Evet. Genellikle %80 bizim yerli hastalarda %80 böyle. Yabancılarda biraz daha düşük başarı. Bir sebebi çok uzun dönem antibiyotik kullanmış oluyorlar ve her gün antibiyotik almış oluyorlar. Bir sebebi belki daha gençlik yaşlarında bu iş başladıktan sonra herkes cinselliği unutuyor ama daha ilk baştaki yıllarda çok partnerli cinsel yaşam falan gibi şeyler çok mikrobik şey olabilir.
Hmm, olabilir evet. Sosyal olarak.
Bizim ülkede biraz daha başarımız yüksek. Hadi bakalım, inşallah sizde de iyi bir sonuç bekliyoruz.
İnşallah. Yani <chuckles> çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun. Memnun diyebiliyor musunuz şimdilik şu ana kadarki şeyden?
Ben şu ana kadar memnunum. Mesela hani şehir dışına çıkmayı hiç istemiyordum. Tatile gitmek benim için bir şeydi. Yanımda antibiyotikleri düşünüyorum. Hep sürekli yanımda bir kutu şu olsun, şu değilse şu olsun, şundan da olsun.
Evet.
Böyle bir süreçten çıkıp hani şu an mesela daha rahatım hani o açıdan.
Evet. Bir tane hastam şey demişti. Ameliyat öncesi son aldığım Piyoraseptil kutuları hala çantamda duruyor. Her ihtimale karşı ama kullanmadım hala gibi.
<chuckles> Ben kullanmıyorum çünkü Piyoraseptil'in bana yaptığı tek şey mide bulantısı oldu. Yani hani ancak Cipro ile birlikte verirlerse bir fayda gördüm ondan.
Evet, bazılarına iyi gelir.
Kesinlikle hani zaten şey yapmıyor.
Kimisine çok fayda oluyor.
Yani kremberiler ben kutularca bitirdim dönem. Ama hani şunu da ben de biliyorum az çok hani bu hastalıkla yaşayınca araştırıyorsunuz bir biçimde.
Evet.
Hani enfeksiyon geçmeden kremberinin falan bir faydası olmuyor.
Yok.
Ona bakarsanız hani 6 aydır probiyotik kullanıyorum. Yani hani bütün vajinal şeyler düzelsin falan. Hiçbir şey yok yani. Kutu kutu probiyotik.
Hiçbirinin yani kremberi falan filan hepsinin hiçbirinden bir işe yaradığına inanmıyorum açıkçası.
<chuckles> Yani hani
Burada bu mekanik temizliği yaptıktan sonra ileride bir daha dirençli bir mukoza oluşuyor.
evet.
Hastalarımın belki %10 kadarı ilk bir mesela beni ararlar ya galiba yeniden başlıyor ne yapayım? Hemen bir kutu antibiyotik verir ve unutur. Böyle iyileşir. Sonrasında belki çok az oranda tekrar birkaç enfeksiyon yaşayan oluyor.
İnşallah.
Onlar da kolayca geçiyor. Hadi hayırlısı bakalım. Geçmiş olsun.
<chuckles> Çok teşekkür ediyorum gerçekten size de.
Sağ ol. Sağ ol.